Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videoyu aslında uzun zamandır çekmek istiyordum. Çünkü bana yazdığınız tüm mesajlarınızı inanın tek tek okuyorum ve tek tek cevaplandırmaya çalışıyorum. Çok güzel mesajlar geliyor. Çok güzel duygularla dolu, müzik dolu, sevgi dolu, saygı dolu mesajlar geldiği kadar çok enteresandır işte, insanın aklının bir tarafı iyi bir tarafı kötü çalışıyor denilen bir durum vardır. Tabii arada kötü mesajlar da geliyor. Yani kötü derken bana sorulmaması gereken sorulardan bahsediyorum. Bunları daha sonra açacağım. Daha sonraki videolarımda daha detaylı anlatacağım sizlere. Efendime söyleyeyim. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben mesajlarınızda mutlu oluyorum. Ara sıra hüzünleniyorum. Ara sıra dertleniyorum. Olur, insanız, her şey bizim için şu dünyada. Adam ne demiş? Baki kalan bu kubbede bir hoş sadaymış. Bitti. Kimse sonsuza kadar yaşamayacak. Olayımız bir yarış değil bir kere arkadaşlarım, canlarım. Bütün sanatçı arkadaşlarım gerektiği her zaman içinde ellerinden geleni yaptılar, yaptık. Ama beğenilmiştir, takdir görmüştür. Ama beğenilmemiştir, takdir görmemiştir. Veyahut bir takım menfur hesapları peşinde koşan insanlar tarafından hüsrana uğratılmış vaziyetteyizdir. Bakınız, rica ediyorum sizden, bana soru sorarken veya mesaj yazarken bunları göz önünde bulundurun. Ben şu anda 67 yaşındayım. Ben sanat platformundan çekildim. Sahneden çekildim. Çünkü çok büyük kırgınlıklar yaşadığım kadar çok büyük şoklar da geçirdim. İnanamadım. Yahu nasıl olur falan durumlarına girdim. Bunlar takdir edersiniz ki hoş şeyler değil. Bir insanın yaşamaması, hele ki bir sanatçının hiç yaşamaması gereken şeyler. Ama benim başıma geldi. Benim gibi birçok arkadaşımın da başına gelmiştir eminim. Benim sizlerden uzak kalmamın nedenlerinden biri de ben ne gençken, ne ilk çıktığım zamanda, ne genç kadınken, ne ilerleyen yaşlarımda hayatımı böyle icik cicik kimseye servis etmedim. Magazine servis edilmemiş bir hayatım, bir yaşantım vardır benim. Ben böyle mutlu bir kadınım. Yani üzüntümü de sevincimi de içimde yaşadım ben hep. İçimde.
Bir konuşmamda, çok sevgili Michael Kuyucu ile yaptığım bir konuşmada hatta dedim ki üzülerek, gözlerimin içi yana yana, burnumun direği sızlıya sızlıya dedim ki benim bir altın plağım bile yok. Yani hak etmemiş olabilir miyim sizce ya? Benim şarkılarım, bırakın Türkiye'mizi, memleketimizi bir kenara koyun. Ta uzak doğuda, Çin'den bahsediyorum, Kore'den bahsediyorum, Singapur'dan bahsediyorum. Arabistan'ı zaten hiç saymıyorum. Almanyalar, Belçikalar, Londralar, Avustralyalara kadar benim bütün bu şarkılarım dinleyicilerim tarafından ayakta alkışlanıyorsa konserler esnasında ben bu altın plakları hak etmemiş olabilir miyim? Neyse, bunlar da yine başka bir videoda inşallah size içimi dökeceğim. Yani olay bu. Ben böyle yaşıyorum. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir önceki video <laughs> istenmeyen nedenlerden ötürü öyle yarıda kaldı. Telefonum çaldı. Ondan sonra ona cevap verdim bu arada. İşte bir kahve içtim, bir su içtim, bir şeyler. Öylesine bir vakit geçirdim. Azıcık daha konuşmak istiyorum. Ondan sonra kapatacağım zaten bugünü. Yani şunu belirtmek isterim. Benim çok önem verdiğim bir şey. Kendinize nasıl davranılmasını istiyor iseniz karşınızdakine öyle davranın. Bak şimdi nereden nereye? Ben senin askerlik arkadaşın değilim. Ben senin mahalle komşun da değilim. Veyahut alt komşun, üst komşun değilim. Veyahut kankan değilim be birader. Bir ablacığım demek, bir saygı sunmak, sevgi sunmak bu kadar zor mu? Çocuklar, bazı mesajlara yemin ediyorum size kahkaha atıyorum ya. <laughs> Yeminle kahkaha atıyorum. Yani bu şeydir, saf güzellik. Ama tabii ki bir samimiyetimiz olmadığı için de ne haber anam diye de konuşamam yani. Değil mi? Mesajlarımda bunu bazen belirtiyorum. Belirttiğim zaman da işte çok diksin, çok can acıtıyorsun gibi geri dönüşler <laughs> oluyor. Vallahi ondan değil. Ben artık şurama kadar değil burama kadar dolmuş bir insanım.
Hadi kimseyi kırmayayım diyorum, hadi kimseyi üzmeyeyim diyorum. Onlar beni seviyorlar, ben de onları seviyorum diyorum. Kendi kendime hesaplaşırken. Ne olur buna dikkat edelim arkadaşlar ya. Yani evet, sizlerle çok mutluyum. Ama beni bir kat daha mutlu etmek sizin ellerinizde yavrularım, güzellerim benim. Yani ne söyleyeyim? Hadi bu seferlik bu kadar olsun. Hepiniz hoş kalın, hoşça kalın, güzel kalın. Yüreğimdeki tüm güzellikleri sizlere gönderiyorum buralardan. İyi akşamlarınız olsun.